Evet arkadaşlar, Kozmetik Bank olarak karşınızdayız. Şimdi ağaçtayız. Burada bir farklı bir formül var. Bir çeker misin efendim benim? Çek, ağacın üstüne zorla çıkmış. Aa, yavaş. Ha. Tamam, in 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 çek. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Kozmetik Bank olarak hep karşınızdayız. Bu adam ağacın üstünde ne yapıyor diyeceksiniz. Zor bela ağacın üstüne çıktık arkadaşlar. Bu kayısı ağacı. Kozmetik Bank örneğinde burada bir söylemek istemiyoruz. Burada bir ağaçta çıkan bal gibi çam çıkan burada bir şey var. Biz bunu bir formunda kullanıyoruz. Şimdi Türkiye genelinde arkadaşlar biz efendim ürün kullandırıyoruz. Dünyanın en iyi ürünleri sizlere sunarken iyi araştırma yapıyoruz. Her yerde çekimler yapıyoruz. Her yerde bir nevi bitkiler, sebzeler, meyveler, kozmetik markanın ürünleri genelde dünyanın en iyi ürünü sunarken size sebze ve meyvelerden genelde oluşuyor. Bitkilerden oluşuyor. Her yerin iklimi farklı, ürünleri farklı. Bundan dolayı arkadaşlar değişik yerlerde araştırma yapıyoruz. Dün gün Batman'ın Sason ilçesindeydik. Doğal harika vardı. Gerçekten çok güzel görüntüler vardı. Oradaki bazı bitkilerde formülümüzde kullanıyoruz. Şimdi özellikle her iklimin, her bölgenin, her toprağın ikliminden dolayı bitkiler bir de biz bazı formülleri sizlere direkt söylemiyoruz. Kozmetik markalarından sebze meyveler var. Bunları sizden belki arkadaşlar belki biz gizliyoruz. Özellikle ben sadece belirttiğimiz mint, nane yani. Nane de arkadaşlar mesela Batman Sason'un nanesiyle Çınar'daki bir normal sulak olmayan iklimde yeşeren nanenin de farklı olduğunu görüyoruz. Renk olarak, efendim kalite olarak da. Tabii biz kendi formülümüzde her zaman en iyisini araştırıp sizlere en iyi ürünü sunmak için çalışıyoruz. Burada belirtmek istiyorum arkadaşlar, bir ürünü alırken iyice araştırın diyoruz. Biz de Abdullah Kızılay olarak, kozmetik olarak sizlere yıllardır dünyanın en iyi ürünleri sizlere efendim sunarken her zaman en iyisini sunmaya çalışıyoruz. Sunmaya devam edeceğiz. Ve kozmetik marka olarak ürün çeşitimizi fazla ediyoruz. Özellikle maske dünyada bir ilk efendim tedavi etme özelliği olan bir maske geliştirdik. Lamos efendim yüz maskesiyle mükemmel bir şekilde bir nevi özellikle yağlı ciltlerde yani bir günde bile mükemmel bir efendim etkisini mucizevi şekilde gösterebiliyor. Şu anda burada bu çekimi yapıyoruz. Ben olmazsa bir aşağı ineyim. Yani inmeye çalışayım. Ben bir kamerayı ben alabilir miyim? <laughs> Evet, gece bu adam ağacın üstüne çıkmış. Arkadaşlar çekim yapmaya devam ediyoruz. Evet, ağaçtan indik arkadaşlar. Şimdi bu adam ziraat mühendisi mi falan diyecekler bana. Ben kendi çapımda kendi araştırmamı yapıyorum.
Şimdi patlıcanlar dün gün Silvan'da önce Sason'da çekim yapmıştı. Patlıcan'da efendim dikenler vardı. Hazır olmayan patlıcan'da diken vardı, korucu madde. Korucu gibi. Burada fazla öyle bir şey yok. Bu bahçe efendim Hücceti köyü, Başaklı köyü. Bismil yol üzerinde. Bu Dicle Nehri'nde olan köylerde, yani Dicle Nehri'nde kenarında olan köylerde gerçekten yıllardır, yani ya Dicle Nehri var olduğu sürece, yani yıllardır burada, yüzyıllardır burada köylüler veya çevrede yaşayanlar mesela hep bahçeleri var. Şimdi bizim çektiğimiz bazı yerlerde gene de daha önce efendim sulak olmadığı için, su olmadığı için yoktu. Sonradan barajla, kanallarla gelindi. Şimdi buradaki iklimin bitkileri farklı derken burası tuzluk diyoruz. Mint tabi, bu nane bizim meşhur nanemiz. Biz sadece bu formülü açıklıyoruz size. A-NATUREL tüy efendim dökücünün içinde yer aldığı madde bitki. A-NATUREL. Bu da tabi efendim domates. Burada farklı bir şey yok aslında. Yani bir nevi Türkiye genelinde olan meyve sebzeler. Biz özellikle kozmetik olarak sizlere bunları biz çekerken özellikle bunu belirtmeye çalışıyoruz. Yani bir nevi dünyanın en iyi ürünü sizlere biz sunarken arkadaşlar, Türkiye'nin değişik iklimlerinde yeşeren bitkiler, sebze meyveleri sizlere kendi yani bilgimizle sunmaya çalışıyoruz. Yoksa ziraat mühendisi değiliz ve bitkilerle ilgili çok kendi dalımız dışında, kendi kozmetik üretimi formülası ürünler dışında fazla bilgimiz de yok. Bu efendim susam. Susam yani köçe efendim küncü diyorlar. Burada arkadaşlar sizlere öncelikle dünyanın en iyi ürünlerini kozmetik olarak size sunarken artık bu bayram günü, boş günlerimizde de bir nevi bizim formülde kullandığımız ürünleri sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlara <laughs> tuhaf gelebilir efendim, zaten domatesi biliyoruz, biberi biliyoruz, patlıcanı biliyoruz, naneyi biliyoruz da biz en azından burada doğal çekimler sizlere sunalım. Zaten çekim yapmaya alışkınız. Mesai içinde her gün hemen hemen Aras Kargo'da günlük çekimlerle karşınızda oluyoruz. Türkiye genelinde ürünleri gönderirken sizlere gönderiyoruz. Bugün de burada arkadaşlar sizlere bir nevi efendim yeşiller içerisinde ürünlerin etkisini sizlere açıklamaya çalışıyoruz.
Natürel çekim diyoruz. Burada son konuşmamızı yaparız. Burada tek başımayım. Yardımcım yok. Az önce ağacın üstündeydim. Zor çıktım. Yardımcı oldu bir tanesi. Burada tanıtımı yaparım arkadaşlar. Şimdi kamera düşmesin. Farklı bir şekilde. Evet arkadaşlar, kozmetik olarak sizlere dünyanın en iyi ürünleri efendim tanıtırken natürel bir şekilde. Öncelikle arkadaşlar bir ürünü alırken diyoruz ki efendim dikkatli olun. Paranızı çöpe atacak kadar enayi olmayın. Ve her zaman ürünün en iyisini alın. Ürünü efendim güvenli bir şekilde alın. Ve ben de şu anda araştırma yapıyorum bitkilerle ilgili. Fazla şey açıklamadan tabii efendim bazen ağzımızda kaçırıyoruz, videoları iptal ediyoruz. Şimdi dünyanın en iyi ürünlerini sizlere sunarken efendim bazen ağzımıza kaçırıyoruz. Ondan dolayı fazla söylemek istemiyoruz. Şimdi sonuç itibariyle dünyanın en iyi sivilce kremi LAMOS krem. Zaten yıllardır bunu keşfetmişiz. En iyi ürünü sizlere sunduk. Ayrıca TÜY yok edici losyon efendim yeni çıktı. TÜY dökücü zaten daha önce vardı. 2002 yılından beri A&NATUREL tüy dökücü piyasada vardı zaten. Sizlere biz efendim sunuyorduk. Ayrıca en önemlisi arkadaşlar yeni bir ürün. Yıllardır araştırma sonucu en iyisini size bulduğumuz ürün ise efendim tedavi etme özelliğiyle dünyada bir ilk Lamos maske. Lamos yüz maskesi arkadaşlar. Bir nevi efendim hani özellikle yağlı ciltlerde mükemmel bir sonuç veriyor. Cildi resmen yağ oranı azaltıyor bir iki kullanışta bile. Sonuç itibariyle arkadaşlar sizlere doğal bir şekilde biz zaten ürün satıyoruz, tanıtıyoruz yalan atmadan. En önemlisi internette malumuz daha önce efendim Hürrem Sultan Hamam Otu Yağı gibi, çam esansı gibi ürünlerle profesyonel tanıtım reklamlarla sizleri dolandırıyorlar. Biz Abdullah Kızılay olarak bir araştırırsanız yani on binlerce değişik efendim farklı efendim videolarımız var. Hatta 100 bine yakın. Yani şimdi 100 binler direkt desek belki fazla abartı olur da yani 100 bine yakın değişik efendim videolarımız var. Ürünler hakkında, bitkiler hakkında. Bir nevi arkadaşlar ürün satarken biz yalan atmadan, kandırmadan ürün vermeye çalışıyoruz. Efendim abartmadan. Şimdi örnek dünyanın en iyi sivilce kremi bizde. Dünyanın en iyi tüy bizde. Dünyanın en iyi saç ürünü bizde. Fakat saç ürünü şöyle bir şey. Şimdi herkesin saç tipi farklıdır. Saç ürünü ne kadar dünyanın en iyisi olsa da şimdi malumuz benim saçlarım da seyrek. Şimdi bazı arkadaşlar kel adamın hani saçı kel olan hani ilacı olan kelin ilacı olsa kel kullandığı misali var. Biz bunu defalarca belirttik. Her defasında söylemekten de artık şey oluyorum, rahatsız oluyorum. Şimdi dünyanın en iyi ürünü çıkarırken biz size normal doğal bitkilerden yaptığımız saç ürünü 3S naturel daha iyisini sunmak için sizlere kimyasal karışımlı bir formülü yaptık. O formül Tabii ürünleri genelde ben kendim kullandığım için saçımda ters bir reaksiyon verdi. Saç derim yandı, saçım zarar gördü. Ha sonuç itibariyle yine de dünyanın en iyi saç çıkaran formülü bizde. 3S naturel en önemlisi nedir? Günlük bakımda jöle, sprey yerine wax yerine mükemmel bir şekilde günlük bakımda kullanabilir. Saç dökülmeyi durdurur. Ve en önemlisi arkadaşlar, yan etki yok, %100 doğal. Suratım biraz terlemiş, değişmiş. Güneşin önünde iklimdeyim. Şu anda <laughs> bayram günü silahına da sıkılıyor herhalde. Evet arkadaşlar, fazla sizi rahatsız etmeyeyim. Efendim kozmetik mark olarak doğal natürel çekim. Şimdi natüreldeki bize bir kurşun da gelecek. O yüzden natürel diyeceğiz. Olmuyor arkadaşlar. Abdullah Kızılay olarak natürel bir şekilde kozmetik banktan, natürel kozmetikten, natürel ürünlerle karşınızda olduk. Saygılar efendim. Natürel çekimle.